Kadını sokaklara dökenler, kadını çılgınca gazinolara dökenler, kadını plajlara dökenler, kadını karnavallara dökenler, kadını festivallere dökenler, yaratılışın kanunlarını inkar eden bedbaht insanlardır. Kadın bir eğlence vasıtası değildir. Kadın ticari menfaat aracı değildir. Kadın cikletini satmak için çırılçıplak soyunan bir alet değildir. Kadın para karşılığı sahnede soyunan bir striptiz değildir. Seks aracı değildir. Anneler gününü kutlayanlar, anneler gününü kutlayanlar, Şehzadebaşı'nın oradaki sinemaların afişlerinde çırılçıplak vücudunu satan kadınlara baksınlar da Allah'tan utansınlar. Hangi anneler gününü kutluyorsunuz? Namus namına bir şey kalmış mıdır? İffet namına bir şey kalmış mıdır? Irz ve namus namına bir şey kalmış mıdır? Söyler misiniz bize? Eğitim sistemini baştan başa ele almadıkça, eğitim sistemini amentü billahi ve melaiketihi diye ortaya konan amentüye uydurmadıkça ne anne yetiştirebileceksiniz, ne kadın olacak, ne insan olacak. Mümkün değil. Anneler gününü kutlayanlar, Beyoğlu'nun kabare vitrinlerinde, seks filmleri oynatan sinemaların afişlerinde çırılçıplak vücudunu ortaya koyan, namusunu kiralayan, hiçbir kasap dükkanında bu kadar adi ve alçak bir et, bir vücut asılmamış bulunan kadınlara baksınlar da haya etsinler, utansınlar. Hangi kadından bahsediyorlar? Hangi anneler gününden bahsediyorlar? Anneler gününü kutlayanlar, geçenlerde bir lisede, resmi bir devlet lisesinde, lise, bir lisede, orta öğretim mektebinde genç bir kız talebe, genç bir kız Birdenbire sınıfın ortasında sancısı tutmak suretiyle mektebin müdürünün gözü önünde, mektebin bütün öğrencilerinin gözü önünde, sınıfın ortasında bir veledi zina doğuran bir liseli kız talebesine baksınlar da haya etsinler. Haya etsinler. Hangi anneden bahsediyorsunuz? Düşünebiliyor musunuz? Liseye giden, orta öğretim dediğimiz liseye giden, bir liseye kayıtlı ve devamlı öğrencilik yapan bir kız talebe birdenbire sınıfta ağrısı tutuyor, af buyurun, ve sınıfın ortasında bir veled-i zina doğuruyor. Bu ne korkunç bir hadisedir. Hangi mektepten bahsediyorsunuz? Hangi okuldan bahsediyorsunuz? Hangi eğitim sisteminden bahsediyorsunuz? Anneler günüymüş. Kahkahayla gülmek lazım. Anne mi kaldı ortada? İffet mi kaldı ortada? Namus mu kaldı ortada? Kimi kandırıyorsunuz? Evet. Aziz kardeşlerim, yaratıcıyı anlamadan, yaratıcının kanunlarını teslim etmeden hiçbir şeyi anlayamazsınız, anlatamazlar. Kadını yaratan Allah'tır, erkeği yaratan Allah'tır. Yaratırken mutlaka bir gayeye, bir maksada binaen yaratmıştır. Kadını kadın olarak yaratmasının sebebi anne olması, nesil yetiştirmesi içindir. Şimdi öyle mi? Ve kadın Allah'ın en büyük sanatı olan, en büyük kudreti olan insanı dünyaya getirecektir. İnsanı, insan denilen kainatın en kıymetli varlığını bir kadın dünyaya getirecektir. İlahi kanun budur. Kadın vasıtasıyla yaratıyor Cenab-ı Hak. Nasıl ki yağmur damlalarını bulut vasıtasıyla getiriyor, insanı da anne ile bir kadınla yaratıyor Cenab-ı Hak. Değiştiremezsiniz bu kanunu. Böyle olunca bütün hükümleri, emirleri dikkatle takip ederseniz, Bütün mesele kadını anneliğe hazırlamaktır. Kadını İslamiyet anneliğe hazırlıyor. Anne olmaya hazırlıyor. Annelik sıfatı kazandırmaya çalışıyor. Bugünkü sistem kadını annelikten uzaklaştırıyor, meyhaneye, kumarhaneye, ticarethaneye çekmeye çalışıyor. İslam eve çekiyor, onlar sokağa çekiyor. Tam tersine. Yaratılışın kanunları bu gayeye göre tanzim edilmiştir. Efendiler, şu çırılçıplak dolaşan kadınlara bakınız. Yaratıcının kanunlarına mı tabidirler, yoksa adi ve alçak Avrupa'ya mı tabidirler? Söyleyin bakayım, akılla, mantıkla konuşalım. Yaratıcı Hazreti Allah kadınların kapalı olmasını istiyor. İlahi bir kanun koyuyor. Tesettür kanun ortaya koyuyor. Böyle olmazsa nesil meydana getiremezsiniz, yeryüzüne insan doğuramazsınız diyor Cenab-ı Hak. Kapalı olacaksınız. İlahi kanun. Bütün tabiatta bu kanun caridir. Efendiler, gidip 1 kilo portakal alıyorsunuz. Portakal. En kıymetli, en değerli, en pahalı portakalı almak istediğiniz zaman size yatak portakalı çıkarıyorlar. En pahalı portakal ayrıca beyaz kağıtlarla örtülü, ambalajlanmış kıymetli portakal en pahalı portakaldır. Kendi tabii ambalajından ayrı olarak bir de beyaz kağıtlara sardıkları portakallar vardır. Pahalı, kıymetli limonlar vardır. Bu limonlar ayrıca kağıtlara sarılmışlardır. En kıymetli şeyler, en değerli şeyler ambalaj içinde, kılıf içinde, tesettür içinde arz edilmektedir. Bunlar olmasa ne olurdu? Bir felaket olurdu. Bunlar olmasaydı bir facia olurdu. Şimdi şu portakalı düşünebiliyor musunuz? Basit bir misal vermek istiyorum. Portakal. Portakalın dışında bir kabuk var. Kabuk. Ona siz ambalaj deyin. İlahi ambalaj. Paket. O portakalın kabuğunu sıyırıyorsunuz, soyuyorsunuz. Portakalın içinde dilim dilim şekerpareler.
Dilim dilim şekerpareler, tatlı mı tatlı, şirin mi şirin. Ama o dilim dilim şekerparelerin üstüne Cenab-ı Hak ispirtolu, zehirli bir kılıf geçirmiştir. Bir tesettür altına almıştır portakalı. Eğer o ispirtolu, acı, zehirli kılıf olmasaydı, böceklerden ve sineklerden sana portakal kalmayacaktı. Bir portakalın temiz kalması için, bir portakalın sineklerden ve böceklerden muhafaza edilmesi için ona bir portakal kabuğu, bir portakal kabuğundaki ambalajı geçiren Allahu Teala kadının temiz kalması için tesettürü ve örtünmeyi emretmiştir. Bunu kimse inkar edemez. Gidiyorsun.